Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber atölyemden, evin içinden, normalde misafir odası olan odadan, benim atölyem olmuş olan odadan herkese selamlar, merhabalar. Bugünkü videoda sizlerle beraber şu arkamda görmüş olduğunuz bilgisayarın ekran değişimini yapacağız. Bu iki bin on bir model bir bilgisayar, yaklaşık on iki senelik bir bilgisayar. Şu anki iki bin yirmi üç ile beraber. Bunun ekranı kırılmış. Dün ben yeni bir ekran sipariş ettim. O da şurada. Bu da yeni aldığım ekran. sekiz yüz otuz liraya aldım. Şimdi şey diye sorabilirsiniz. Böyle eski bir bilgisayarın ekranını neden değiştirmekle uğraşıyorsun? Yenisini alsan daha iyi olmaz mı gibisinden. E, bu bilgisayar hala güzel işler yapıyor. iki gigabayt ekran kartı, altı gigabayt RAM'i var. En son çıkan oyunları en düşük seviyede falan oynayabiliyorum. Yani en düşük ayarlarda. Ve gayet güzel işimi gören bir bilgisayar. Genelde ben bunu kullanmıyorum. E, bunu genelde evde annem veya kardeşim falan kullanıyor. E, kardeşime MacBook Air'ı bıraktım. Genelde şu an kardeşim MacBook Air ile takılıyor. Ondan önce bunu kullanıyordu. İşte ekranı kırılmış. Dün bu saatlerde yaklaşık ikindi vaktinde sipariş ettim. Bugün hemen geldi İstanbul'dan. Şu şeyin üstünde marketistan nokta com falan yazıyor. Tam olarak hangi satıcı bilmiyorum. Gayet hızlıydı. Onun da linkini aşağıya bırakacağım. Böyle iyi iş yapan insanların reklamını yapmak lazım ki sayıları artsın ve işlerini daha iyi olup daha başarılı işler ortaya çıkartabilsinler. Benim çalışma mekanım da şu anlık burası. Daha yeni bir yere geçemedim. Bilgisayara bir bakalım ne var ne yok bilgisayarda. Daha sonrasında da şu eskisini çıkartmıştım ben. Daha sonrasında yenisini takacağız. Bu şeyin çerçevesi. Bilgisayarın çerçevesi. Ee, o şekilde işleri halledeceğiz. Bakalım. Şunu ben şöyle koyayım. Evet. Şöyle güzel bir kayıt aldığını düşünüyorum. <clears throat> Şimdi şöyle baktığımız takdirde yine şuradan bakalım. Bunun dört tarafında bir, iki, üç, dört olacak şekilde şunun kenarlarından tutan şey vardı. Çerçeve tutan, e, vidalar vardı. Onları ben söktüm. Şunları koru, yani görüntüyü bozmaması için de şöyle kenarlara küçük küçük şeyler koymuşlardı. E, onları ben çıkarttım. Bu böyle kenara dursun. Onunla işimiz yok. Burada da ekranın şeyi vardı, bağlantısı vardı. O böyle duruyordu. Yani bilgisayarın içini açmadan işimizi halledebileceğiz. O yüzden güzel bir tasarım yapmışlar Casper yetkilileri. Ee, dediğim gibi on iki yıldır kullanıyorum. Hala memnunum. O yüzden de ekranını değiştiriyorum. Yoksa değiştirmeye gerek yoktu. Harici bir ekran takarak da kullanılabilirdi. Şimdi şöyle baktığımız takdirde burada bir, burada iki olacak şekilde iki tane Wi-Fi şeyimiz var, kablomuz var. Ortasında da bir tane webcam'imiz var. Artık kaç piksel çekiyor bilmiyorum. üç yüz altmış piksel veya dört yüz seksen olabilir. O şekilde bir sistem. Ee, şimdi bu kenarda dursun. Bu işlem için şöyle yirmi dörtlü bir şey seti lazım. Ben bunu arkadaşlara verdiydim. Arkadaşlar biraz maalesef zarar vermişler. Bilerek veya bilmeyerek. Özellikle şu yıldızlarda büyük zarar var. O yüzden ben bunun yenisini almayı düşünüyorum veya bunu yükseltmeyi düşünüyorum. Şu an piyasada fiyatları hala uygun bunların. Bundan bir tane daha almayı düşünüyorum. Bunları tamir de edebilirim ama kenarda bir tane daha sağlamı dursun. Çünkü bunları bayağı bozmuşlar. Daha ben de geçen şunları açarken bayağı sıkıntı yaşadım. Evet, şimdi şurada bir de bizim benim şeyler vardı. İnce hesabın kartonun üstünde koyduğumuz vidalar vardı. Bunlar çerçeve tutan vidalar. Şunlar da e, siyah çerçeve tutan vidalar. Bunlar küçük çerçeveyi, yani ekranın çerçevesini tutan vidalar. Daha da vakit kaybetmeden bence başlayabiliriz. Bu yeni aldığımız, üstünde garanti etiketli diyor. Bunun bir veya iki sene garantisi var. Zaten garantiye çok da gerek yok. Düzgün kullanırsak herhangi bir sıkıntı olmaz. Burada üstündeki devrelere veya üstündeki aletlere herhangi bir elektrostatik etkiyle zarar gelmesine bir plastik kaplama var. Aynı zamanda garantisini de gösteren bir şey var. Üstündeki malzemelere zarar gelmemesi ve garantisinin geçerli olabilmesi için direkt şu şekilde bunu buraya, şu kenardaki çerçeveye monteleyeceğiz. Ondan önce, montelemeden önce ben şu çıkan parçayı kenara monteleyeceğim. Çünkü zaten e, çıkmış bir durumda ve kenarda böyle duruyor. Burası da buraya girecek. Buradaki kabloya, görüntü kablosuna L V D S cable diyor. Demek ki böyle geçiyormuş. L V D S. kırk pinlik bir kablo, kırk pinlik bir ekran. Bu pinlere göre alınıyor bunlar. Muhtemelen standart. Casper kırk pin standart ekran şeklinde aldım bunu sekiz yüz otuz liraya. Şu anki güncel şeyle e, ne denir? Piyasada bu şekilde satılmakta. Bunu taktım çünkü zaten bu kırıktı. Şimdi ikinci olarak ne yapacağım? Şöyle şunu buradan içeri geçireceğim. Yani bağlantısını sağlayacağım. Şöyle bakıyoruz. Zaten bunun üstünde bir bant var. Bu bant da bunu kolayca hareket ettirebilmemizi sağlıyor. Bunun üstüne şöyle yavaşça çektiriyoruz ve otomatikman yerine oturuyor zaten. Bu şekilde yerine oturtup bunu şu şekilde tekrardan ekrana sabitliyoruz. Daha sonrasında da bunu Şu şekilde yerine oturtup dış çerçevesinde birbirine takacağız şimdi. Bu taraf bitti. Çok aşırı sıkmamıza gerek yok. Normal bir güçle sıktığınız takdirde o işlemini görecektir. Zaten şeyler gayet küçük. Şimdi ana çerçeveyi monte edeceğiz. Şu şekilde. İlk baş şu kenarları takıyorum. Daha sonrasında şöyle üstten şu şeyi çıkartalım da koruyucu plastik var üstünde. Onu şöyle kenarda tutayım. Şeyin altında kalmasın. Bütün işlemler bitince koruyucu plastiğimizi çıkartmış oluruz. Şöyle her yerden bastırıyorum. Bu plastikler birbirine böyle geçmeli oluyor. Vidalarını da takabiliriz. Evet. Böylelikle de işlemimiz bitti. Tornavidamızı kaldırabiliriz. Şöyle kenara atıyorum. Bunu da attım kenara. Geriye şuradaki kamuflajları takmak kaldı. Kamuflajlardan biri kaybolmuş. Kamuflajları ben bıçak yardımıyla çıkartmıştım. Bunların altı yapışkan oluyor. Altı hala yapışkan olduğu için direkt şöyle üstüne bırakacağım. Maşallah hala iş görüyor. İnşallah bir on sene daha işimi görecek. Veya işimizi görecek. Güzel bir yatırım yapmışım bu bilgisayar alarak. Bu bilgisayarın büyük bir kısmını babam ödemişti parasını. Bir kısmını da ben ödemiştim. Babam bir model düşüğünü alacaktı. Ben bir model üstünü aldım. Kendimle para vererek yaklaşık o zamanlar iki bin on birde bin beş yüz lira vererek aldık diye hatırlıyorum bir bilgisayarı. Ve zamanın en iyi bilgisayarlarından biriydi. Ve hala da iş görüyor. Dediğim gibi en son çıkan oyunları en düşük seviyelerde hala açabiliyor. En son ben bunda en son çıkan oyunlardan Mount and Blade Bannerlord oynamıştım. Tabi savaşlarda sıkıntı oluyordu. Sadece bir tüccar olarak ticaret yapıyordum. Oyunda o da gayet zevkliydi. Şöyle yeni ekranımızın jelatini çıkartalım. Haydi Bismillah diyelim yeni ekrana. Yeni ekranımız hayırlı olsun. Bu da koruma plastiği, bunu kenara atabiliriz. Bir de şöyle bir güç verelim. Haydi Bismillah. Evet, ekranımıza ışık geldi ve böylelikle de yeni ekranımız hayırlı olsun. İnşallah güle güle bir on sene daha bu Casper'ı kullanırız. Vatana, millete ve bana hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Aramızda kanala abone olmayanlar olabilir. Kanala abone olarak hem kendilerine hem de kanala değer katabilirler. Hoşça kalın. Bay bay.